İpek, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi şunu açıyorum.
Ne aldınız?
Şeker makine. Çok şey açıyorum.
Çok zor açıyorsun.
Ama küçük.
Şeker makinesi mi o?
Evet.
Ne yapıyor o? Şeker mi veriyor sana?
Yeter. Evet.
Çok mu sevdin sen onu?
Evet, çıkamadık. O yüzden annem yemedi de o yüzden yemeyeceğim.
Hı. Evet. O ama şu an poşetin içinde dökülmez.
Polemik yaratılır.
Evet.
Hı hı.
Yani tartışma başlar. Ardından da zaten görüşü genelde serttir.
O dökülmez. Önce açıp poşetinden çıkartmamız gerekiyor onu İpek.
Yükselir, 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 yükselir.
Evet.
Daha sonra 3 gün sonra veya 5 gün tartışılır.
Gerçek.
Ondan sonra başlatılır.
Güzel oyuncağımız var bizim.
Onun suyusu
Evet.
Bir kısır döngünün içerisinde.
papa.
Bence nasıl oluyor bu acaba İpek?
Haberleri anlatırken ben bunu daha çok farkına varıyorum. Mesela şimdi terör suçlaması geçtiğimiz yıllarda işte Cumhur
Al, yukarısı papa.
Burayı açıyoruz önce, doğru mu?
İttifakı'nın özellikle AKP ve MHP'nin kendilerinin yanında olmayan partiler için sarf
Evet, doğru.
Açtık bunu.
ettikleri ithamlardan biriydi.
Şimdi poşetten çıkartıyoruz onları.
Böyle bir suçlama yaptılar. Birbirlerini hep bir araya, terör örgütleriyle bir araya getirdiler.
Dur ben yardımcı olayım mı sana?
Evet.
CHP'sini, İYİ Parti'yi vesaireyi. Son dönemde daha da arttı.
Evet, İpek'in arkadaşları biz şimdi şekerin poşetini...
Yeni kurulacak partiler de zaten böyle suçlanacak önümüzdeki günlerde. Gelecek ve Deva Partisi de aynı şekilde suçlanacak.
İpek, yeni aldığın makası getirir misin?
Kendilerinden olmadığı zaman, aynı görüşü tanımadığı zaman maalesef böyle suçlamalar oluyor.
Evet, şimdi yeni aldığın makasla bunu kes bakalım.
İşte bu suçlama yapıldı. Tabii CHP'den cevap geldi. Çünkü CHP'ye yükleniliyor ana muhalefet olarak. Yazıklar olsun dedi.
Kesmiyor mu?
Başkan Vekili Özgür Özel.
Kesmiyor bunu.
Kime dedi bunu?
Kim?
Kesmesi lazım.
Cumhurbaşkanı'na dedi. Bir şey daha söyledi. Bir şey daha söyledi.
Ama bu batmayan.
O da gözaltına alınan orası meçhul.
Evet arkadaşlar.
PKK'nın Van'da uzun namlulu silahlarla gerçekleştirdiği saldırıyı CHP'liler Adana'da hakaret ve yumrukla yapmıştır.
Şimdi poşetini açtık.
Siz kim oluyorsunuz da eli kanlı PKK'lı teröristleri Mehmet Cengiz'in yüzbaşısı şehit ettiği bir olayla 20 yıllık bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanı'na PKK ile eş noktaya çekiyorsunuz.
Evet, şimdi arkadaşlar şeker makinamıza şekerlerini döküyoruz.
Yazıklar olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Van'ın Özalp ilçesinde Vefa Sosyal Destek Grubu'na terör örgütünün düzenlediği saldırıyla Adana Yüreğir'de yaşanan olaylar arasında benzerlik kurmasına muhalefet öfkeli.
Biraz zorlanıyoruz ama yine de olsun. Az kaldı, az kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi
Özgür Özel, milleti bölücüleri çıkarsın diye ses yükseltti. Kaymakamlığın mobese'de kameralarını açıklayın.
İpekçi.
Bir gösterin bakalım Eren ne yapmış, polis ne yapmış. Gençleri kaldırıp ittirip silah çekip ertesi gün bu işi tutuklamaya çevirip yürütülen algı operasyonunu lanetliyoruz.
Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz sıkıca.
Adana'nın Yüreğir ilçesinde merdivenlerde yaşandı olay.
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi İpek şeker makinesinden şekerini aldı.
Vefa Destek Grubu'nda çalışan Destek Gençlik Kolları Başkanı Eren Yıldırım, silahına göre ailesiyle birlikte yürüyüş yaparken kamyonlar içinde gördüğü yardım malzemeleriyle ilgili sorular sordu.
Göster. Evet, gördüğünüz gibi şimdi videomuzun sonuna geldik.
Sonrasında ailesiyle birlikte saldırıya uğradı ve iki parti arasında terör tartışması böyle alevlendi.
Ne diyoruz?
Cumhurbaşkanı sıfatını taşıyan bir partinin genel başkanı böyle bir olayı terörist saldırıyla eş tutarız diye geldi,
Güzel söyle.
Ben şöyle, ben de şeker
Eren tutuklu. Hala bu partinin
Tamam.
makinesinden yiyeceğim.
riyakar siyasetlerini görememiş olanlar için sadece bu iki
Tamam. Bay bay yap.